Kolay gelsin. Sağ olasın. İyidir, sizden ne haber? Evet, kimi canlandırıyoruz?
Efendim Ünyeli, e, Ünye'de kadılarıyla meşhur. Ünye Süleyman, evet.
Öyle mi? Kadılar Şehri.
Ünye e, Süleymaniye Medresesi'nden sonra Sadullah Bey Medresesi meşhur Ünye'de. Ünye'nin e, hamamının arkasındaydı medresemiz. E, tabii ki şimdi tarihi dokularımız kalmadı. Şimdi Ünye evleriyle kadıları.
Konak bu konak mı?
Evet, e, böyle bir konaklar. Ünye'mizin evleri onlar. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet. Korgan'dan Tuncay Başkan'ı da yakaladık burada. Kolay gelsin. Nasılsınız?
İyiyiz. Siz de iyisiniz.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi. Biz Ünye Meydan Gazetesi'nin sahibiyim ben. Ordu günleri için Ünye'den geldik.
Biz de Gurme Magazin olarak ben de Orduluyum.
Gurme magazin olarak e, Ünye su böreği yediniz mi?
Ee, yemedik. O zaman yiyelim mi diyorsun?
Muhteşem. Bak Kumru Belediye Başkanımız rejimdeydi. Pardon Korgan bozdu.
Şimdi iki, iki dakika yiyelim o zaman. Gel yayını da çekerken. YouTube için çekiyorum çünkü yayını.
Ha şey bir yere uğrayacak, geri gelecek.
O zaman onu yapan, e, o meşhur su böreğini yapan Gül ablamızı da
Siz mi yapıyorsunuz Gül Hanım?
Evet, merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Ben Gurme Magazin'den Ufuk, e, Türkiye'de yayın yapan yemek gazetesiyiz.
Teşekkür ederim.
Ben de Orduluyum, Gülyalılıyım. E, dedi ki su böreğini çok iyi yapıyormuş. Ünye su böreği dedi.
Evet.
Gastronomik anlamda destinasyonda o zaman Ünye'ye de bir su böreği için adres eklemek lazım değil mi?
daha iyisi yok.
Bekleriz. Ünye Belediyesi Atatürk Parkı bekleriz.
Kesinlikle.
Üretim de orada, lezzet de orada. Başka lezzetlerimiz de var, mutlaka bekliyoruz.
Evet Gül Hanım, küçük bir parça tadına bakalım o zaman.
Tabii ki.
Evet. Siz şöyle alalım isterseniz.
Kolay gelsin.
Ünye Belediye Başkan Yardımcımız, Ziraat Odası Başkanımız.
Nasılsın, iyisin? Merhaba.
Ufuk Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet. Arkada da belediye başkanımız var zaten.
Evet, başkanımız burada yok mu? Şu an onu çekiyorum.
Evet. Kendi olması da
Başkan Bey canlı yayına gitti. Bir televizyon kanalına canlı yayına gitti.
Güzel. Sevgili Gurme Magazin takipçileri, Ordu günlerindeyiz. Neredeyiz biliyor musunuz? Ee, Ünye'nin su böreği çok meşhur dediler. Su böreği için Gül Hanım özel, şöyle biraz eğilirseniz kamera sizi alsın Gül Hanım. Özel su böreği yapıyor Gül Hanım. Ünye Belediyesi bu işi organize ediyor. Çok güzel su böreği var. Tereyağlı, özel peynirli, köy peynirli. Nokul var, Ünye nokulu. Bunu daha önceden Gerze'de yemiştik. Size en son paylaşmıştım. Bir de Bafra'da Ahmet Selçuk İlkan'la beraber yemiştik. Onu da size paylaşmıştım. Sami Aksu da vardı orada. Nokul da çok güzel. Bir de Ünye'nin özel kuru baklavası var değil mi? Köy burması dedikleri. Bu bir efsane. Niye biliyor musunuz?
serbestsiz.
Şerbetsiz bir, hafif iki, üç fındık var. Ordu'dayız ya, fındık. Değil mi? Ben de Orduluyum biliyorsunuz. Ordu Gülyalılıyım. Fındıksız Ee, baklava güzel olmuyor. Bakın ceviz de ayrıdır, fıstık da ayrıdır ama biz bugün özellikle fındıklı baklavada işin tadını hissetmenizi istiyorum. Neden biliyor musunuz? Fındık iki sefer kavrulunca bir de fırın görünce özel bir rahiye alıyor. Bu rahiyeyi herkes bilmez. Herkes fındığı alır çiğ yer. Doğru mu? Çiğ yemeyeceksiniz. Fındığı biraz tavada böyle hafif kızartacaksınız. Ondan sonra biraz soğutun. Bakın o fındığı yiyin. Tadına doyamazsınız. Fındıktan yarım kilo, bir kilo yeseniz hiçbir şey olmaz. Zararı olmaz. Ama yine de siz fazla yemeyin. Bir avuç yiyin. Her gün bir avuç fındık iyidir. Nereye geliyoruz? Yenikapı'da Ordu günlerinde Ünye standındayız. Buyurun gelin.